Geleceğini biliyordum.
Zor buldum ya. Ne biçim yermiş burası? Hay dağ başı resmen kurtlar falan iniyordur.
Hadi bekleme, gir içeri.
Maşallah herkes eğleniyor.
Ne dedin?
Sahiden başım dertte zannettim. O yüzden koştum geldim. Ama beyimiz eğlencenin dibine vurmuş bile.
Ya sen de eğlen istedim. Suç mu çirkin?
Bozar beni buralar. Neyse gideceksen hadi götüreyim seni. Oo. Ayakta bile zor duruyorsun. Bayağı eğlenmişsin anlaşılan. Ne gülüyorsun ya? Neyse ben gidiyorum, uğraşamam seninle gece gece.
Ya dur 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 kızım. Kızım yalan yok. Gerçekten ihtiyacım var sana ya. Şu dans eden iki kızı görüyor musun? Sabahtan beri bana yürüyorlar.
Ne yapayım, döveyim mi kızları?
Ya yok o kadar değil. Kurtar ellerinden yeter. Sana güveniyorum ha.
Ne yapıyorsun ya?
Çıkar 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 çıkar. Çıkar. Geliyor geliyor yapışkanlar. Bakma bakma bakma.
Selam. Selam. Sevgi mi yaptın Armağan? Haberimiz yok.
Evet ya yaptık. Gizli yaşıyoruz aşkımız nazar değmesin diye. Hı? Öyle değil mi aşkım? Sen de bir şey söylesene. Ha?
Evet, tabii. Öyle yani biz ölüyoruz mutluluktan. <laughs>
Aa, nereye gitti ki bu kız?
Teşekkür ederiz.